Bağışıklık sistemiyle ilgili problemden dolayı kanser tedavisi görüyorum. Bu programa girebilir miyim veya gördüm? Şimdi iki tane soru var arkadaşlar. Biri görüyorum, biri gördüm. Görmüşseniz bağışıklık sisteminizi iyi hale getirmekten ve orada tutmaktan daha iyi bir tedavi yok. Bunun için de iki tane konu çok önemli. Ok, vücuttaki oksijen seviyesi, ürünlerle bunu oksijeni arttırıyor sürekli. Bunu anlayacaksınız zaten bir incelediğinizde. Hücredeki oksijeni yüzde on klinik çalışmada artıran dünyadaki tek ürünü kullanacaksınız. İki, vücudu alkali yapmak. Yani yeterli mineralleri, D vitamini, kalsiyum, magnezyum, demir gibi e, kansızlığı da önleyecek, onu da iyileştirecek mineralleri bedeninize sokmak. Acaba bağışıklık sisteminize faydası olur mu? Bu birinci kısım. Şimdi geldik öbür tarafa. O ne? Kemoterapi zamanında ne yapmalıyım? Doktorunuza ürünleri götürüp kemoterapi döneminde bunları kullanmalıyım. Kullanmalı mıyım veya kullanmamalıyım diye bir soracaksınız. Neden? Ama sorarken de bu zayıflama ürünü demeyeceksiniz tabii. Adam daha görmeden güle güle de haklı. O zaman ne yapacağız? Bunların bana faydası olur mu? O da der ki bunlar içine bakar, bunlar iyi şeyler. Ben kemoterapi döneminde bunları dokunmayalım veya devam edin der. Doktor kararı. Orada kemoterapi dönemindeyseniz mutlaka hekiminizi dinleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar.